Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Normalde Brawl Stars'ta çok sinirlendiğim için Brawl Stars çekmeyecektim. Ee, ama bugün çekeceğim. Ee, Aslı bana hesabını vermişti kupa kasmam için. Ona on bin kupa yaptım. O da onun için videosunu çekecek. Alacak suyu. O yüzden ben almıyorum. Videosunu çekecek o. Ee, sizin bunları görmemeniz lazım. Ben şimdi kendi hesabıma geçeceğim. Bay bay. Ve boom. Arkadaşlar Sprout çıkardım. Hmm, diğeri yazdı bana. Sprout ve sizce ne çıktı? Tabii ki de karnın aksesuarı. İki tane karakter verecek hali yok. Ee, Sprout ve Carl'ın aksesuarını çıkardım. Sprout'la bugün oynayacağız. Normalde Brawl Stars çekmezdim. Ee, bugün yeni karakter çıkardığım için çekeceğim. Ee, o zaman ilk olarak bir dakika harita sinsi tarlayla başlayalım. Videoyu like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle şunu. Bu zaten full bot çıkacağı için herkesi öldürürüz. Bu arada aslında videolarına takipte kalın. Ku- şey kuzenim Ali'nin de. Bu arada sizin için gittim kapak fotoğrafı koydum. Çok uğraştım arkadaşlar. Bir iki saat falan uğraştım ben. Sonunda öğrendim. Ya denedim de olmadı, dur. Reis ver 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 topu bana ver. Ya oynamayı mı bilmiyorsun kardeşim? Sprout'la gol atma keyif. Bir dakika. Trick shot. Ya da trick shot at atayım mı atayım? Trick shot. <laughs> Dünyanın en kötü trick shot'ını attım. İlk sekiz kupamızı aldık Sprout'la. Yaşasın. Hemen bugün büyük kutu da açacağız galiba. Hmm. Hesabım zaten Crow falan biliyorsunuz. Spike, Spike. Güzel bir hesabım var. Ama kardeşim bütün kupaları düştü. Neyse bir şey olmaz diyoruz. Zaten eskiden ben de çok oynamıyordum. Sezonlardan daha çok düştü. Ee, kardeşim de işte yirmi kupa falan düşmüştür. Neyse o zaman savaş topuyla devam edelim. Hadi bakalım. Şuradan. Hadi bam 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 bam. Reis at. Ya illa ben mi atma zorundayım ya? Onu da atamıyormuşum. Ama girdi. Arkadaşlar siz de gördünüz. Top içeri girdi. Oyun saymadı.
Uykum geldi. Hoppala aldık şunu. Of, onun, onu adam almış. Onu da ben aldım sandım. O da tabii ilk oynayışım. Ve easy peasy gole. Bam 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 bam. Ne kapat. At şunu keskin şahin. Helal, atamadım mı? Ama ben de atamadım az önce. Sen nasıl bir noobsun demeyeceğim o yüzden. Tabii. R R R R R. Geçemezsin ki ya, takım arkadaşlarımı trolleme keyif. Dur ulti aç, oynuyor ulti. Bir yandan da öldürüyorlar, trolleyemiyorum. sekiz kupamızı daha aldık şöyle. Evet, kutu geldi mi? Evet geldi. Zaten artık bir şey vermesin bir zahmet. yedi yazdı o kadar. Oranlarıma da bakabilirsiniz şöyle. Şöyle bakın. Gizem Savaşı oyunlarının bayağı düştü. beş bin falan da o. Arkadaşlar peki şimdi bu yediyi nasıl yazdırdım? Size taktiğini söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Önce geldim. Şuraya land yazdım. Bakın zaten hala duruyor burada. Siz de yazın. Bana, bana bu şekilde çıktı. Sonra geldim. Şuraya en aşağı indim. Burada Leon var. Leon'a bayağı bir kez tıkladım şöyle. Bam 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 bam. Ay yanlış. Reis şimdi olmaz değil mi? Şöyle Leon'a şöyle bayağı bir tıkladık. Bir dakika şöyle yapmam gerekiyor. Bunu, heh. Böyle bayağı bir tıkladık. Sonra geliyorum buraya. Buradan Leon'a bam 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 bam. Buradan da bayağı bir tıklıyoruz. Sonra geldim. Şuraya mega kutuya bir anda bastık. Aslı ile beraber ve karakter gördüğünüz gibi yedi yazdı. Bir tane kalan aksesuarı bir de Sprout çıktı. Bir dakika, sen ne istiyorsun reis benden? V S mi? Ne istiyorsun? Ya çıkalım şunun grubundan, rahatsız etmeyi aç arkadaşlar. Ee, bir savaş topunda devam edelim. Sprout tanıtıyorum yani. V S sonra atarım ona Piper.
Ee, şimdi vuralım şunu. Hop, easy peasy. Dur abi ben atayım. Leon. Ha tamam, atamadın zaten. Çok shot. Ay yok be. Neyse düzgün atayım hadi. Oğlum, biz hayra değiliz ya. Of. Of be ne yargın. Ama beni hayır ya. Beleş gol. Abi o gol benim hakkım. No, atamadı zaten. Ya deli misin? Ya yemin ederim noob bu ya. Abi daha nasıl bir top ayarlayabiliriz sana atman için ya? Boş kaleye atamadı adam. Alın atın abi. Sizi buraya sıkıştırdım atın diye atamadılar. At şunu abi at. At abi. Bu ne ya? Yenilelim atın. Tamam artık bitirelim maçı yeter. Bak şimdi. Abi Leon'a vermeyin, atamayacak yine ya. Yine atamazmış. Ah. Hayret, boş kaleye attı. Ya bu videoda bari sinir etmeyin ya beni. Hmm. Bir tane güç ligi oynayayım. Solo. Savaş topu dedik. Sprout'u seçeceğim ben. Hmm, kırmızılar başlıyor. Hmm, ne yazalım ne yazalım. Ee, arkadaşlar Jackie'yi yasakladım. Jackie'yi yasakladım ben. Ben Jackie'yi yasakladık. Yoksa ben yanlışlıkla Jackie'yi mi aldım? Abi ben yanlışlıkla Jackie'yi seçmişim. Yasaklayayım derken. Ben bu oyun şey tam bilmediğim için arkadaşlar. Acaba sadece takım lideri mi kimi ne yasaklayacağım seçiyor. Bilmiyorum ki arkadaşlar oyunu. Bayağıdır oynamıyorum da hadi inşallah kazanırız. Frank seçmiş. Frank'i niye kimse yakalamadı? Ay yasaklamadı ki. Neyse Jackie de iyi savaş topunda. Allah! Allah çektim seni ama çektim ama ama çektim arkadaşlar. Çektim arkadaşlar. Çektim, çekmedi.
Abicim. Ah, hadi gidiyorum. Gidiyorum gole. Hadi bu alamazsın, hayır. Frank. Frank mi öldürdü beni? Yok. Boğa'ya öldürmüşüm. Ya abicim öldük ya. Hayır. Ölmedik. Allah. Öldük. Yenildik. Yok. Biz bu savaş ligini kazanamayacağız arkadaşlar. Den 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 dırı dırı dırın dırı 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 dırı. Bam bam bam. Hayır hayır hayır, yeme yeme yeme. Adamsın. At bana, bana at. Bana at. At bana. Atsana. At bana. Abicim at bana ya. Atamayacaksın işte. Aa, attı lan. Helal. Dediğim helal olsun. Bu turda biz kazandık. Hadi be. Kazanır mıyız biz? Buradan alırsak helal olsun. Rosa A F K'ydı bir önceki tur. Hadi yine A F K olsun. Yes, Rosa A F K. A değil. Rosa. <laughs> Rosa A F K iken çok rahat yeniyorduk, ne güzel. Ben de. Bo'yu alırız zaten. Bo çok vurmuyor. Bo yok ki maçta. ikiye tek ay ikiye üç oynuyoruz da adamlar yendi bir önceki turu. Ay bundan bir önceki. Ay, biz bu ilk turu diyelim biz ona. Şimdi Jackie verdi orada, Jesse'yi gördü. Jesse'ye çok iyi pozisyon verdim ama Jackie ne ay Jesse ne yaptın ya? Arkadaşlar çok iyi gördüm ama atamadı. Hadi. Hadi be. Yedik. Allah. Yedik. Yenildik arkadaşlar. Yenildik. Bak. Onu da aldım. Gidiyorum. Topu, topu ileri bile vuramadım ya. Hocam adını ne koyalım? Brawl Stars Sprout çıktı. Abicim vursana Mike, sen de orada bekleme. Videonun başlığı belli de. Ne kadar yükselmiştim, ne kadar indin. Abi ben daha en baştayım ya, nasıl bu kadar düştüm anlamadım ki. Hmm. Şimdi ne oynayalım? Şu günün adaylarından ödül avı, hadi lan. Hadi Sprout'la giriyorum.
Bu arada kanalımın adını da Merto yaptım. Nasıl olmuş kanalın adı? Çünkü Aslı falan da videosunda söylemiş. Kanalı artınca kanalın adı çıkmıyormuş. O yüzden ben de kanalın adını Merto yapmaya karar verdim. Ne oldu ya az önce orada? Arkadaşlar alacağız da biz maçı. Hadi ya. Ultim hiçbir şeye yaramıyor. Arkadaşlar bu birazcık şans oyunu bu arada. Şöyle. Doğduğun gibi vuruyorsun. En sonunda kim doğmuş olursa. Hadi inşallah biz oluruz. Çünkü Doğan'ın biliyorsunuz ki kalkanı oluyor. Yeni Doğan'ın. Bakın şu anda biz aldık. Şimdi onlar alacak bizim. Sonra biz bir kere daha girince biz alacağız. Tamam, biz kazandık mı? Kazanamadık mı? Kazandık. Arkadaşlar bir kazandık. Yaşasın. yüz on puanımızla bu maçı sonunda kazandık. Evet, çık şuradan. Yanlışlıkla bastım. Ee, bir dakika, size hemen şuradan Aslı'yı göstermek istiyorum. Fake. Bakın aslında kanalına abone olmayı unutmayın. Ona on bin kupa sizce hangi karakterle yaptım? Yorumlara yazınız. Sizce onu hangi karakterle on bin kupa yaptım? Videoyu dikkatli izleyenler zaten anlamıştır. Şöyle onun olduğu taraflarda tutayım. Şöyle. Burada bir yerde arkadaşlar. Yukarılarda değil, buralarda değil. Tam şuralarda bir yerde. Acaba hangisi? Siz bulun bakalım. Burası da olabilir belki. Burası da olabilir. Siz bulursunuz onu.
Bak benim bir arkadaşım var bak üç yüz otuz dokuz gün önce girmiş. Bakar mısınız? Şöyle kulübüne bakayım. Ghost Hunters diye biri var. Bakayım ya. Hmm. Neyse arkadaşlar. Ee, sonra şuradan kulüp ara diyelim. Garman diye bir kulüp vardı eskiden. O onda da bir tane adamın, bir dakika. Gorman. Bir bu mu? Yok bu değil. Garman. Bir kişilik. Hmm. Garman sekiz yüz seksen dört. Onu, onu göstermeye çalışacağım. otuz değil ya. Garman. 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 Bu beş kişilik. Hmm. Neyse arkadaşlar, herhalde kapanmış o kulüp. Hmm. Son maçımızı da atalım. Bir knockout oynayalım o zaman. Ondan sonra da kapatırız videoyu. Ha, şunlar da yeni gelmiş herhalde dekorasyon. Biz zaten büyük ihtimalle yeneriz. Bot çıktığı için diyeceğim. Ölüyordum. Hop şurayı kapat. Güzel. Birinci turu aldık. Hop ben de şu Jesse. Jesse zaten noob. Yani bot diyelim biz onu, demeyelim. Allah! Ama Nita'yı da aldım. Abi Allah! Sen vurma, ben vuracağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldürdük, güzel. Şimdi videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve
Alttan alttan.
iyi günler.